2022 19 yaş altı Kadınlar Golbol Avrupa Şampiyonası final maçında İsrail-Türkiye karşılaşmasındayız. Sol tarafımızda İsrail, sağ tarafımızda milli takımımız yer alacak. Top şimdi Fatma Gül'de. Fatma Gül 1 numaralı bölgeden sert bir atış yaptı. 2-4'ten gol oluyor. 4'ten gol, 1-0 öne geçiyor millilerimiz Fatma Gül'le. Tekrar Fatma Gül'de top. Fatma Gül yolladı 3'ten, sert yolladı ve gol 3'te. Ağlarda top 2-0. Fatma Gül'ün ve takımımızın ikinci golü. Top şimdi Berfin'de. Berfin. Berfin yolladı birden 4'e doğru, 5'e doğru sekti. Şimdi top ve ağlarda. 3-0. 3-0 öne geçiyoruz. Berfin şimdi 5 numaralı bölgede. Berfin iyice gerildi. Berfin atışını gerçekleştirdi. Sektirme bir atış. 3'te de sekiyor, top ağlarla buluşuyor. 4-0. Berfin'in attığı golle 4-0 öne geçiyoruz. Final maçında şimdi tekrar Berfin'de top. Berfin 3 numaralı yerden yolladığı top ve gol. Uzaklaştıramadı İsrail oyuncular ve 5-0. Penaltı atışını gerçekleştiriyor şimdi İsrail oyuncu. 3 numaralı bölgeden yolladı ve 3'ten de gol oldu. Fatma Gül çıkaramadı topu. 5-1. Fatma Gül'ün attığı top 3'ten giriyor. 6-1 oluyor. Fatma Gül birden yine sert atış. 3 numaralı bölgeden ağlarla buluştu. 8-1. Tekrar Fatma Gül'de. Fatma Gül 3'ten sektirdi. Yine sektirdi İsrail ve oyuncu ve 9-1 oluyor. Berfin'de top şimdi. Berfin. Berfin 1 numaralı bölgeden birden 1'e ve gol. 10'a 1 oluyor skor. Maçın bitmesine sadece bir gol kaldı ve top şimdi Berfin'de. Berfin atışını gerçekleştirdi 3'ten 5'e doğru ve gol. Kadın milli takımımız 19 yaş altı golbol Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa şampiyonu oluyor. Teknik skorla 11'e 1 İsrail'i mağlup ediyorlar. Fatma Gül 31 golle gol kraliçesi oluyor turnuvada. Tam 31 gol katılıyor. Büyük bir başarı. Evet, kupayı Fatma Gül alıyor ve kaldırıyor. Ve bütün takım arkadaşları ona eşlik ediyor. Tebrikler kızlar.
Bu gururu bizlere yaşattığınız için teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun. Tebrikler milli takım.
And winner and European Para Games gold medalist representing Turkey. They're in the team: Fatma Gül Güler, Metin Kose, Ümran Reyhan, Berfin Altan. And also we reintroduce the Great Britain women's team: Freya Gavin, Kiara McDonald, Chelsea Hudson, Samantha Gore, Alexandra Ulysses. Congratulations to best athletes in goalball women. Winner Team Turkey, Fatma Gül Güler, Medine Kose, Ümran Reyhan, Berfin Altan. Second in the women's goalball competition, Israel.